Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Bugün Serdar, Fırat ve ben curling oynayacağız. İlk defa hayatımızda curling oynayacağız. Tabii curling'in gerçeğini değil, Türk işi Mediacraft usulü çakmasını oynayacağız.
Tabii kendi usulümüzle.
Bunu biz ürettik bu şekilde curling oynamayı. Elimizde bir adet kuru buz var arkadaşlar gördüğünüz gibi ve şu an biz bahçenin yerlerini ıslattık. Kuru buzun yerde, yani bu ıslak zeminde mükemmel kaydığını görünce curling oynayalım dedik. Belki bildiğiniz üzere bu oyunda bu şekilde buzun üzerinde bir top gibi bir şey atıyorlar. Ne oldu abi?
Var mı?
Yapıştı mı?
Elim yapıştı.
Yapıştı. Tamam, süper. <laughs> Hedefimiz de şu. Herkes teker teker 3 kere şu kuru buzu oradaki hedefe doğru atacak. Hedefin ortasındaki yuvarlak tam en içi 5 puan. Bir dışındaki yuvarlağın içi 3 puan. Bir dışındakinin 2 puan. Bir dışındakinin 1 puan. Zaten hedefi tutturamazsak da tabii ki 0 puan alacağız.
0 puan.
Bakalım 3 kere atacağız. En fazla kim o puan yapacak ve Mediakraft'ın curling şampiyonu olacak. Hazır mıyız? Başlayalım mı?
Hazırız. Hadi bakalım.
Hadi başlayalım o zaman. O zaman ben başlıyorum.
Buyur.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Bakalım ben hazır mıyım? Kaç yaparım sizce?
2.
3 yaparsın.
Toplam 3 atışta. Teşekkür ederim. Gider mi yarına kadar? 0 puan. Mükemmel. Bu arada gerçekten çok soğuk. Yani şaka değil.
Kaç dereceydi?
Buz gibi mi Melih?
<laughs> Buz gibi abi. Evet, ikinci atışım geliyor.
Hadi bakalım.
Ah, dondum be. Bu da çok gitti be.
Evet.
Arasını bulamıyorum. Al ikisini ikiye böl.
6'a gitti.
Buyurun Fırat Bey, at bakalım. Tamam, bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Vallahi yattım bu sefer ha.
2 demiştim. 2 puan abicim.
Abi o 2 puan. Evet.
2 dedim. 2 puan.
3 demiştim, ben yanıldım.
2 puan. 2 puan.
O zaman Serdar sen de abi.
Yani.
Bakalım.
Sıra Serdar'da.
Evet, sizce ben kaç yaparım?
6.
6 dedi.
Ne diyorsun Fırat?
4.
Evet. Serdar yerinde dikkatli. Eski curling Türkiye şampiyonu 0 puan.
0.
0.
6'a gitti. Çok kayıyor abi bu şey. Öyle göründüğü gibi değil yani.
Oha, geldi oradan.
Geliyor abi.
Akıyor.
Evet.
İlk atış karavana.
Serdar yerinde dikkatli.
5 mi geliyor? 1.
Kaç orası? 1 mi?
1'e yakın abi, 1.
1 puan Serdar. Bakalım beni geçecek misin?
Böyle bir şey olamaz ya. 1'e atmayın oğlum.
Son hakkımı iyi değerlendirmem lazım. 1, 2 ve 3.
İyi attın ha. Ama
Hayır.
Yine aynı yerde durdu abi.
ha, 2 puan. 2 puan.
3'tü 2, 3.
2, 3 puan.
3 puan oldu toplamda.
Evet. 3, 2, ben 6 ya da 7 abi.
Bizi geçecek misin?
Tahminimce.
Çok iddialı.
Evet.
Çok iddialı gerçekten.
Kaç senedir curling oynuyorsun?
Kendimi bildiğimden beri.
Kendi kaç senedir?
Çok iyi atış ve karavana. 0 puan.
Harika kaymıyor mu ya?
Gerçekten Melih yanımda olduğu için atamıyorum arkadaşlar. Normalde ben bu uğra kendimi adamıştım.
O bak bu güzel bir skor alacak. Bu güzel olacak. Geliyor, geliyor. Aa.
0 puan.
Koş getirme. <laughs>
Getirdim ben, gönderdim.
Abi olayı bir 5 puan kurtarıyor mu?
4 de kurtarıyor.
Kurtarıyor canım.
4 de kurtar.
4 yok. Evet, 4 var. 4 yok ki.
4 yok.
4 yok abi. Elim alev alev. Ve 0 puanla Melih'in istediği şeyi ona verdim arkadaşlar.
0 puan.
O istiyordu 0 yapayım diye. Kardeşlik, dostluk bunu gerektirir. Kardeşinin istediğini ona vereceksin.
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Serdar burada da yeteneğini bence konuşturdu.
Kendisi curling, yani Mediacraft curling şampiyonu ve kendisine bu altın buzu ve <laughs> eldiveni hediye ediyoruz.
İlk şampiyon o. Şöyle şey yap.
Şöyle buyurun Serdar'cığım.
Tamam.
Vallahi Serdar'cığım helal olsun.
Sağ olun.
Bu arada arkadaşlar buraya da tıklayarak Hakan ve ben birbirimizi ne kadar tanıyoruz. Çok eğlenceli bir video oldu. Mutlaka izleyin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.